Bir zamanlar neredeyse herkesin bilgisayarında yüklü olan, çocukluk ve gençlik yıllarımıza eşlik eden bir efsane. The Sims. Evler inşa ettik, Simslerimizin hayatlarını yönettik. Hatta bazen onları biraz zor durumlarda bıraktık, değil mi? Ama durun bir dakika. Bu ikonik oyunun nasıl ortaya çıktığını hiç düşündünüz mü? Eğer cevabınız hayırsa doğru yerdesiniz. Çünkü bugün The Sims'in inanılmaz hikayesini derinlemesine anlatacağım. Bu hikayede bir felaket, ilham verici bir yeniden doğuş ve oyun dünyasını kökten değiştiren bir vizyon var. Hadi çayınızı ya da kahvenizi alın, arkanıza yaslanın ve bu büyüleyici hikayeyi benimle birlikte bir göz atın. Çünkü The Sims düşündüğünüzden çok daha fazlası. Yıl 1991. Will Wright oyun dünyasında adını duyurmuş bir geliştiriciydi. Ancak hayatı Oakland Hills yangınıyla tamamen değişti. Bu yangında Wright'ın evi kül oldu. Ailesini ve birkaç değerli eşyasını kurtarabilse de evdeki pek çok anısını kaybetti. Bu süreç Will Wright için sadece fiziksel bir yeniden inşa süreci değil, duygusal bir yüzleşme dönemiydi. Evinin temelinden yeniden inşa edilmesi gerektiği fikri Wright'ın zihninde bir soru işareti oluşturdu. Bir insan yaşam alanını sıfırdan tasarlarsa bu süreç kişiliğini ve hayatını nasıl etkiler? İşte bu soru The Sims'in ilk kıvılcımını ateşledi. Will Wright yangının ardından zihninde yeni bir oyun fikri geliştirmeyle başladı. İlk konsepti basitti. Oyuncular bir alanı sıfırdan inşa edecek, evlerini dekore edecek ve bu evdeki yaşamı düzenleyecekti. SimCity ile büyük bir başarı elde eden Wright bu kez konsepti bireylerin yaşamına indirgeyerek bir yenilik yapmak istiyordu. Ancak bir sorun vardı. Test süreçleri sırasında oyuncular ev dekorasyonundan çok evde yaşayan karakterlerin günlük hayatlarına odaklanıyordu. Karakterlerin ihtiyaçlarını karşılamak, onlarla etkileşime girmek ve onların hikayelerine yön vermek oyuncular için daha ilgi çekiciydi. Bu geri bildirim oyunun temel mekaniklerini baştan sona değiştirdi. Dekorasyon simülasyon olarak başlayan proje artık insan yaşamını, ilişkileri ve hayatta kalma mücadelelerini merkezine alan bir hayat simülasyonuna dönüşmüştü. Bu ilginç fikir ilk başta Will Wright'ın çalıştığı Maxis'te şüpheyle karşılandı. Şirket yöneticileri evcilik oyunu gibi bir şey oynanır mı diye düşünüyordu. Ayrıca oyun sektöründe o dönemde erkek oyuncuların baskın olduğu bir pazarda kadınları hedef alan bir oyun fikri fazla riskli görünüyordu. 1997 yılında Maxis EA tarafından satın alındığında The Sims projesi hala bir belirsizlik içindeydi. Ancak EA bu sıra dışı projeyi bir şans olarak gördü ve Wright'e destek verdi. Böylece yıllarca süren geliştirme süreci nihayet meyvelerini vermeye başladı. The Sims 2000 yılında piyasaya sürüldüğünde oyun dünyasına bir bomba gibi düştü. Oyunun mekanikleri insan yaşamının her boyutuna ele alıyordu. Açlık, hijyen, eğlence ve uyku gibi temel gereksinimler oyuncuların simleriyle sürekli ilgilenmesi gerekiyordu. Simlerin birbiriyle olan etkileşimleri, arkadaşlıklar, düşmanlıklar ve romantik ilişkiler gibi pek çok boyutu içeriyordu. Simlerin kariyerlerinde yükselmesi, aile kurması ve hayallerini gerçekleştirmesi oyuncuların elindeydi. Oyuncular simlerin yaşamlarını istedikleri şekilde şekillendirebiliyor, onları mutlu bir hayata ya da tamamen kaotik bir duruma sürükleyebiliyordu. Bu özgürlük oyunun başarısının anahtarıydı.
Oyunun en eğlenceli yanlarından biri de geliştiricilerin eklediği detaylardı. Örneğin simler yemek yaparken ocağı yakabilir ve yangın çıkabilirdi. Bu oyunun kaotik yönlerinden biriydi. Oyuncular havuzda yüzen simlerin çıkış merdiveni kaldırarak onları mahsur bırakabilir ve trajikomik bir son hazırlayabilirdi. Ayrıca simlerin duygusal tepkileri tamamen gerçekçi bir yapay zeka sistemiyle yönetiliyordu. Örneğin bir sim diğerine tokat atarsa aralarındaki ilişki hemen değişirdi. The Sims toplumsal temsilde de devrim yaptı. Aynı cinsiyetten ilişkiler oyunda tamamen normal bir şekilde yer aldı. Bu 2000'li yılların başında oyun dünyasında pek görülmeyen bir şeydi ve birçok oyuncu için The Sims kendilerini ifade edebilecekleri bir alan haline geldi. Bu özellik oyunun çok farklı demografilerden insanlara hitap etmesini sağladı. Hem çocuklar hem de yetişkinler The Sims'te kendi hikayelerini yaratma özgürlüğü buldu. Will Wright The Sims için her zaman bir oyuncak kutusu benzetmesi yaptı. Oyuncuların bu kutuyu kullanarak istedikleri hikayeleri yaratması isteniyordu. Bir röportajında insanların gerçek hayatta sahip olamadıkları kontrolü oyunda bulmalarının The Sims'in başarısının arkasındaki en büyük faktörlerden biri olduğunu söyledi. The Sims 2000 yılından bu yana sayısız genişleme paketi ve devam oyunuyla büyüdü. İlk oyun 2000 yılında çıktı. Ardından The Sims 2 2004 yılında ortaya çıktı ve The Sims 3 2009 ve The Sims 4 2014 yılında ortaya çıktı. Ayrıca bunların yanında yan oyunlar ve spin-off'lar da var. 2002 yılında The Sims Online, 2007-2008 yılında The Sims Hikayeleri serisi, 2007-2010 yılında My Sims serisi, 2011 yılında The Sims Medieval, 2011 The Sims Free Play, 2000 ve 2018 yılında The Sims Mobile ortaya çıktı. İşte böyle. The Sims'in hikayesi sadece bir oyun hikayesi değil, aynı zamanda yaratıcı bir vizyonun ve zorluklara karşı mücadele eden bir adamın hikayesi. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.